Evet, Yotmail hesap vereceğim Brawl Stars'ta. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Giriyoruz. Birinci hesabımız. Evet.
This is so lame.
Hmm.
Uh, back on the grind.
Hmm. Hesap bir.
Triangulation rocks the nation.
Hmm. Hesap bir arkadaşlar, güzel.
El Primo. You got wrecked.
Acele gösteriyorum çünkü arkadaşlar takip etmeniz çok önemli bana.
Move those feet to the boombox beat. Brawn and
Let's go get him.
Evet arkadaşlar, ikinci hesabımız böyle. Onu tövbe estağfurullah. Yotmayını gösteriyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, geriden şimdi kalın. İkinci hesabımıza.
Let's go kick some.
Oo, hesap bir hesap güzel gözüküyor.
Así me gusta.
This is too easy. Move those feet to the boombox beat.
Arkadaşlar
Fly like an eagle.
ee, size
El Primo.
göstereceğim de bu hesap da iyi, güzel.
Read 'em and rate it. Respect the rules.
Your best is my worst.
Time to go to work. That's what you get. Time to fix this mess. Turbo time. Konnichiwa.
Efsanevi hatta. Bu da efsanevi.
Kablam, pow, zap, sizzle. Ew.
I'm a coming, I'm a coming.
Bası iyi. Arkadaşlar bunu da gösteriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. sıfır bir sıfır sekiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Diğer hesabımıza geçelim. Üçüncü hesabımıza geçelim. Be dörtte mi? Beşte mi arkadaşlar? Ben kapatacağım da bir işim var da arkadaş bekliyor. Arkadaş, arkadaşlar ben bu hesabı direkt ismini göstereceğim. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu direkt yutmayını göstereceğim ve kapatacağım. Evet arkadaşlar, hesap böyle. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bunu videoyu atıyorum. Yorum, like, beğen lütfen. Önemli. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz.